Kur'an'ın nazil olduğu dönemde Araplar belagatin yani söz söyleme sanatının zirvesindeydiler. Şiir ve edebiyat o kadar revaçtaydı ki her sene yarışmalar düzenlenir ve birinci olan kaside altın yazıyla Kâbe'nin duvarına asılırdı. İşte Kur'an böyle bir zamanda nazil oldu ve bütün dahi ediplere ve söz söyleme sanatının sultanlarına 8 mertebede meydan okudu. 8 mertebede meydan okumaya geçmeden önce şu sorumuzun cevabını arıyoruz. Acaba birisi şöyle bir iddiada bulunsa, kimse şu taşı kaldıramaz. Bu taşı kaldırabilecek dünyada kimse yoktur. Siz de bu kişinin davasını çürütmek istiyorsunuz. Acaba bu kişinin davasını çürütmek için o taşı kaldırma yoluna mı gidersiniz, yoksa o kişiyle kavga etme yoluna mı gidersiniz? Bir de düşünün, bu kişinin taraftarları var. Eğer kavga yoluna giderseniz bu yolda binler tehlike, mal ve can kaybı da var. Acaba kaldırılmaz dediği taşı kaldırarak davasını çürütebilme imkanı varken hiç uzun ve zahmetli yol olan kavga yolunu tercih eder misiniz? Herhalde aklı olan hiç kimse ikinci yolu tercih etmezdi. Sonra görseniz ki bu kişinin davasını çürütmek için kimse taşı kaldırmıyor. Herkes onunla kavga yolunu tercih ediyor ve kavga yolunda da müthiş zararlara uğruyor. Bu zararlara rağmen de hala basit yol olan taşı kaldırma yolunu tercih etmiyor. Herhalde bunu görseniz derdiniz ki, demek bu kişinin taşı kimse kaldıramaz davası haklı bir davadır. Zira bu düşmanları taşı kaldırabilseydi, elbette bu kısa yoldan giderek bu kişinin davasını çürütebilirlerdi. Bunlar ise bu kısa yol yerine uzun ve tehlikeli yol olan kavga yolunu tercih etmişler. Demek kısa yol olan taşı kaldırma yolu kapalıdır. Aynen bu misalde olduğu gibi Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bir dava ile ortaya çıkmıştır. Davası bu Kur'an Allah'ın kelamıdır sözüdür. Bunu inkar edenlere de 8 mertebede meydan okuyarak davasını kolayca çürütebilecekleri yolu göstermiştir. Bu 8 mertebe meydan okuma şu şekildedir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın ayetleriyle şöyle meydan okumuştur. 1. Eğer bu Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğundan şüpheniz varsa, yani bu kitabı benim yazdığımı iddia ediyorsanız, o zaman haydi sizlerden benim gibi okuma yazma bilmeyen birisi böyle bir kitap yazsın da görelim. Eğer bu kitabı haşa ben yazdıysam, benim gibi okuma yazma bilmeyen sizlerden birisi de yazabilir. Hadi yazsın, getirsin görelim.
Bu meydan okumaya karşı müşriklerin sesi çıkmayınca ikinci mertebede meydan okuma yapıldı. Madem benim gibi okuma yazma bilmeyen birisi böyle bir kitap yazamıyor, hadi o kişi okuma yazma bilsin. Hem gayet alim ve söz söyleme sanatının üstadı olsun. Kur'an gibi bir kitap yazsın da görelim. Bu meydan okumaya karşı da o zamanın dahi edipleri sessiz kalmış ve Kur'an gibi bir kitap yazamamışlardır. Bundan sonra Kur'an'ın lisanıyla üçüncü mertebede meydan okuma yapılmıştır. Madem tek başınıza böyle bir kitap yazamıyorsunuz, o halde birleşin, kafa kafaya verin, bütün edip ve söz sultanlarınızı toplayın. Hatta eski yazılmış eserlerden de istifade edin. Hatta güvendiğiniz ilahlarınızı da yardıma çağırın ve Kur'an gibi bir kitap getirin. Bu mertebede meydan okumaya da müşrikler sessiz kalmış ve Kur'an gibi bir kitap getirememişlerdir. Sonra Kur'an dördüncü mertebede meydan okumayı şu şekilde yapmıştır. Madem Kur'an'ın bütün inceliklerine benzer bir kitap getiremiyorsunuz, o halde gelin sadece belagatine benzer bir kitap yazınız. Bunu yapınız ve Kur'an'ın davasını çürütünüz. Bu meydan okumaya karşı da müşrikler sessizliğini bozamamış ve Kur'an'ın belagatine benzer bir kitap yazamamışlardır. Bundan sonra Kur'an beşinci mertebede şöyle meydan okumuştur. Madem Kur'an'ın belagatine benzer bir kitap da getiremiyorsunuz, o halde verdiği haberlerin doğru olmasını da sizlerden istemiyorum. Verdiği haberler yalan olsun. Önemli değil. Sadece belagatine benzese yeter. Bunu yapınız. Müşrikler bu meydan okumaya karşı da çaresizce susunca Kur'an altıncı meydan okumasını yaptı. Madem Kur'an'ın tamamına benzer bir kitap getiremiyorsunuz, öyleyse 10 suresi kadar bir kitap yazınız ve Kur'an'a benzetiniz. Müşrikler 10 suresinin de benzerini getiremeyince Kur'an 7. meydan okumasını yaptı. Hadi madem 10 sureye benzer bir kitap yazamıyorsunuz, 10 sure olmasın. Sadece bir suresine benzesin, bu da yeter. Bunu yapınız ve Kur'an'ın davasını çürütünüz. Müşrikler bunu da yapamadılar ve Kur'an'ın bir suresine benzer getiremediler. Bunun üzerine Kur'an 8. ve son meydan okumasını yaptı. Madem uzun bir sureye benzer getiremediniz, o halde o sure uzun olmasın, kısa olsun. Kısa bir surenin benzerini getiriniz. Hiç değilse bunu yapınız. Zira bu dünyada haysiyet ve namusunuz, izzet ve dininiz, asabiyet ve şerefiniz, can ve malınız, dünya ve ahiretiniz bunu yapmakla kurtulabilir.
Eğer bunu da yapamazsanız ki yapamayacaksınız, o halde bilin ki dünyada haysiyetsiz, namussuz, dinsiz, şerefsiz, zillet içinde yaşayacak, can ve malınız helakette mahvolup gidecek. Ahirette de cehennemin ebedi hapsiyle mahkum olup putlarınızla beraber ateşe odun olacaksınız. Kur'an'ın bu meydan okumasına karşı da müşrikler sessizliklerini bozamadılar. Kur'an'ın davasını çürütmek için kısa yol olan Kur'an'ın benzeri bir suresini yazamayıp uzun ve tehlikeli olan canların ve malların heder edildiği savaş yolunu tercih ettiler. Halbuki Kur'an'ın kısa bir suresinin benzerini yapabilselerdi, savaşa gerek kalmayacak ve Kur'an'ın davasını iptal edeceklerdi. Ama onlar savaşı tercih ettiler. İşte bu hal gösterir ki kısa yol olan Kur'an'ın benzerini getirmek mümkün değildir. Madem Kur'an'ın benzerini getirmek mümkün değildir, o halde Kur'an bir beşer sözü olamaz. Okuma yazma bilmeyen bir beşerden asla sudur edemez. Bu makamda şöyle bir soru akla gelebilir. Kur'an'ın 8 mertebede bu meydan okumasına karşı müşriklerin benzer bir kitap yazamadıklarını nereden bilelim? Belki de yazmışlardır. Bu soruya karşı cevabımız şudur. Eğer onlar Kur'an'ın bir suresine benzer bir şey yazabilselerdi, elbette bu alemde şöhret bulacak ve Kur'an'ın davasını iptal etmek isteyen insanlar ona taraftar olacaktı. Hem nasıl ki onlar Kur'an'ın aleyhine zannettikleri her şeyi aleme neşretmişler, o halde bunu da neşredecekler ve bu da tarih ve siyer kitaplarına girecekti. Halbuki bütün tarih ve siyer kitapları araştırılsa, Kur'an'a benzer olarak yazılmış bir kitap, hatta kısa bir sure bile bulunamaz. İşte bu durum ispat eder ki, o asrın dahi edipleri Kur'an'a benzer bir kitap yazmaktan aciz kalmışlardır. Hatta bir edip onların bu aczini şöyle ifade etmiştir. Muarazayı bil huruf mümkün olmadı. Muharebeyi bis süyufa mecbur oldular. Yani harfler ile karşı gelmek mümkün olmadığından kılıçlar ile savaşmaya mecbur oldular. İşte Kur'an'ın 8 mertebede onlara meydan okuması, onların ise bu meydan okumaya karşı aciz kalmaları ve birkaç satır yazmak gibi kısa bir yolu bırakarak uzun ve tehlikeli yol olan savaş yolunu tercih etmeleri ispat eder ki, Kur'an Allah'ın kelamıdır ve O'nun sözüdür.